Biliyorum kızgınsın seni bıraktığım için. Ummadığın bir anda karar verdiğim için. Hani her gidişinde ümitle beklerdim ya. Sabahları zor edip seni düşünürdüm ya. Sandım ki bu acıya hep katlanır bu yürek. Sandım ki her gidişte hep seni bekleyecek. Pişman değildim sendeyken. Ölüp ölüp dirildim. Kendimi kaybettim de sen olmayınca bittim. Gün geliyor seni çok merak ediyorum. Aramak istesem de anlamsız, biliyorum. Aramak istesem de seni faydasız, biliyorum. Oysa şimdi son defa tattım aşk acısını. Kapattım sana artık kalbimin kapısını. Sadece ayrılırken son kez öpebilseydim. Hala çok sevdiğimi keşke diyebilseydim. Gerçekte bilmelisin, unutmadım hiç seni.
You've got to let loose the sadness.
Gözlerinde kayboldum. Bulmalıyım kendimi.
You've got to let loose of the sadness. Don't let it weigh you down. How will you find your bright tomorrow if you're the darkest cloud in town? You've got to smile through the tears. You've got to smile through the tears. That's the reason for the blues. Just let the music do the crying. Ain't no medicine like the blues.